Birlikler de hareket etmediği için önüme geçmeyin efendim. CharLours Bey.
Pardon.
CharLours, tam sana da video çıkar ha. Köprünün başını biz tutalım mı lan? Hadi delikanlılık yapalım mı?
Tutalım abi.
Hadi gelin bakalım. Köprüyü biz tutacağız. Tamam mı?
Her Türk asker doğar abi.
Erkeklik yapacağız. Geldik geldik, dur Enege girme lan.
Tamam
Enege niye fight diyor? Gireceğiz mi?
Köprüde tutalım abi.
Okçuları yediler çünkü abi sağ üstte.
Aynen.
Yediler mi? Tamam, fightlıyoruz beyler, hadi köprü savaşı.
Gelin abi.
Bas baba, şimdi burada düşmemeye oynayacaksınız, tamam mı? Tek sakin
Lan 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 lan.
Onaylandı, kiti bastı, onaylandı, dikkate alındı.
sakin oynayacaksınız.
Kiti bastı,
Solunuzda
Arada kaldım.
onaylandı.
mızrakçılık yapanlar var.
4 numara arkada, gözünü ayırma.
Karius indir lan onları. Karius kovala lan onları.
Girin girin.
Bas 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 bas. Şu anda mahalle kavgası gibi. Burayı ittireceğiz. Sol kanadı yardık.
Sağdan giriyorlar. Sağdan giriyorlar.
Sol kanadı yardık. Yar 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 yar.
Bizim adam.
Yar sol kanadı. Dikkat edin. Dikkat edin. Dikkat edin.
La. Sağa doğru bakın beyler.
First person aldı.
Sağa doğru bakın.
R'ye bas. R'ye bas.
Sağa doğru bakın. Bana doğru bakın.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Aa, bunlar tek lan burada. Bu kapıdakileri yiyin. Bu kapıdakileri yiyin. Çok içeri girmeyin ama bak. Tepede okçu var beyler. Tepede okçu var. İçeri girmeden. İçeri girmeden. İçeri girmeden.
Abi arkadan atlar geliyor.
İçeri tutuyorlar abi. Geri çek. Abi atla atla atla.
Abi.
Müsaade etmeyin. Müsaade etmeyin atlılara.
Atlara bak.
Güzel. Güzel. Çok iyisiniz beyler.
Bak çekmemişim o.
Şimdi buradan girin. Girin arkadaşlar. Kapının içine girin. Şimdi burada fightlayın. Burada fightlayın. Kapıyı çok geçmeden ama. Bak sayımız az ya. Dar alanda fightlayacağız. Dar alana çekin onları. Dar alana. Aynen.
Oo beyler beyler.
Siz beyler. Bu şekilde. Bu şekilde. Bir şey yok, bir şey yok. Tamam, acelemiz de yok.
Getirdim göte, tertemiz BP. Selamlar Esentepe. Kolumda ikişer parti. Agalarla yap bir parti.
Güzel. Şu su var ya.
Oo, ne yapıyorsun lan?
Bak şu su var ya. Suya gelin arkadaşlar, suya. Suya atlayın. Suyun burada bir Z basalım.
Sol su. Sol su.
Bakalım ne oluyor.
Sol su gençler.
Evet, soldaki su. Soldaki su. Ne oluyor?
Charlotte drop. Aga gelin gelin.
Gelin şu köprüdeki birlik var ya. Köprünün sağına. Yani köprüdeki birliğin sağına kalkan duvarı beyler. Bas bas
Yukarıdan
Oynuyorum hala.
bas.
vurun beyler.
Çok geri kaldım.
Yukarıdan.
Çok geri kaldım.
Eş zamanlı.
Bas abi. Oyna.
Bravo.
Oyna arkadaşlar. Oynayın arkadaşlar.
Ya girdiğim gibi adama TK at. Bir
Yedik beyler.
Sağda.
tane daha TK geldi.
Evet. Yedik yedik. Şansları yok.
Sağ taraftan basıyorlar. Dikkat edin. Ivan dikkat et. Sağ taraftan bastır rakip piyade.
Şansları yok. Sağ kanada çok dikkat edin. Sağ kanada çok dikkat edin.
Dayanmaya bayrak sağ dikkat et.
Gir abi gir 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 gir.
Ölmeyin hepsi abi. Aga dayan orada. Bir okçuyla.
Fazla bak var lan. Oğlum mızrakla bayağı vuruyor ha.
İki kişi aynı anda burada.
Yapıyorlar ya. Vallahi helal olsun bak.
Şu okçulara basabilen bassın bedavadan.
Bastık bastık. Ayvır bas kardeşim.
Yürü yürü, arkandayım, yürü.
Bir tane daha tek abi bir tane.
Aldım. B bayrağına doğru gelin. Burada büyük bir fight başlayacak. Önden şu eşekler gitsin. Bırakın. Biz burada kalkan duvarı yapacağız. Gelin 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 gelin. Gelin.
Oo, arkadan bastılar abi,
Raşla, raşla, raşla.
Ağaca mı
Tost oldular. Tost oldular. Tost ediyoruz. Tost ediyoruz.
Saplama atarsanız çok iyi vurursunuz beyler.
Evet.
O ne oğlum?
Alucard pardon. Pardon pardon.
Abi ne gerizekalı bir durum bu. Hakikaten ne bir salaklık var.
Heyecan yapmayın. Heyecan yapmayın.
Tamam, İttiriyoruz. İttiriyoruz.
Heyecan yapmayın baylar.
Bak
İttirin abi şunları. Al lan şunları. Al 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 al. Adamsınız lan siz. <laughs> Adamlar tost oldu oğlum köşede. Basın bunları. Tost ettik. Nemi aslanım benim. Helal. Yavaş modda yürüyoruz. Tek sıraydı arkadaşlar. Tek sıraydı. Tek sıraydı. Tövbe estağfurullah. Bunların tagı niye böyle yar?
Ne diyor oğlum?
İhtiyaç var size, koşarak gelin. Dur. Osla hızlıca girme de arka taraftan gelsinler. Burada fightlayacağız. Burada fightlayacağız.
Sayıları bizden fazla.
Beyler, beyler düşmüyoruz. Last stand. Last stand beyler.
Kaç. Kaçın beyler.
Last stand.
Oğlum otomatik gidiyorum ha.
Ivor nasıl koşuyor bak.
50 kişi itiyor. 50 kişi.
Last stand beyler.
Yok gel. Kaçarım.
Kaç kaç.
Dayanırsak Şöyle dur, ana yola çıkarayım şöyle yolda yürürken de CharLours öyle de çekersin.
Ya.
Taşlı yoldan geçittiriyorum.
Ya bu adam kral ya. Bu adam adam ya.
Bugün de gözyaşı dök. Bu adam
Oradan oynuyor. Kalpten oynuyor.
Bitti, anladın mı benim için?
Aynen öyle.
Ben
CharLours tam senlik bir arena ha burası. <laughs> Evet geliyor. Şimdi soldan dolanacaklar. Tamam, sol kanat arkadaşlar, geçirttirmeyin şu taşı. Şu taştan geçirtmeyin. Sola gelin. Sola yapışın. Bak burada bir taş var ya. Yani duvar. Bu duvardan içeri sızmamalarını sağlayın. Buradan sızdırmayın arkadaşlar. İleri geri yaparak W, S, W, S, W, S yapa yapa. Burada fightlayacaksınız baylar.
Ha.
Harikasınız. Harikasınız. Rush'la şimdi. Rush'la şimdi. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Tost oldu. Tost oldu. Rush'la şimdi. Tüm birlik rushlıyor. Tüm birlik
Gözleri aman ışıl ışıl, tam yerinde yıldızlar şıkır şıkır. Bütün alevler aşkımın şerefine sönüp giden senden.